İstanbul'da son 10 günde çok sayıda Türkmenistan vatandaşı sahte alkol kullanımı nedeniyle zehirlendi. Sahte alkol tüketimi nedeniyle ölen Türkmenistan uyrukluların sayısı 30'a yükselirken yaklaşık 20 kişi de hastanelerin yoğun bakım servislerinde tedavi altına alındı. VOA Türkçe'ye bilgi veren isminin açıklamasını istemeyen bir Türkmenistan vatandaşı, zehirlenmeye bağlı ölümlerin Türkmenlerin, spirt adı verdikleri, vodka tüketiminden kaynaklandığını söylerken, İstanbul'da az kazanan Türkmenlerin daha ucuz olduğu için bandrollü olmayan ev yapımı içki tükettiklerinin altını çizdi. Zehirlenme olayları, Ataşehir, Bağcılar, Başakşehir, Beylikdüzü, Esenyurt, Fatih, Güngören ve Küçükçekmece gibi Türkmenistan vatandaşlarının daha yoğun olarak yaşadıkları ilçelerde gerçekleşti. Kamuoyunda bu zehirlenme vakalarının koronavirüsünden kaynaklandığı söylense de bu henüz kesinlik kazanmadı. Soruşturma sürüyor. 30 kişinin hayatını kaybettiği ölümlerle ilgili başlatılan soruşturmalarda söz konusu ilçelerde sahte içki satış noktalarına yapılan operasyonlarda gözaltına alınan 29 kişiden 10'u emniyette ifadelerinin alınmasının ardından Bakırköy Adliyesi'ne sevk edildi. Bir kişinin soruşturması ise Zeytinburnu İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden devam ediyor. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan diğer 18 kişiden 5'i adli kontrol şartıyla, 13'ü ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. İlk zehirlenme vakası Başakşehir'de görüldü. Türkmenistan vatandaşlarının sahte alkol kullanımı kaynaklı zehirlenme hadiselerinden ilki 17 Mart'ta Başakşehir'de meydana geldi. Ev arkadaşları 28 yaşındaki H. H'nin hareketsiz yattığını görünce çevredeki vatandaşlardan yardım istedi. Olay yerine ambulans gönderilmesine rağmen H. H. kurtarılmazken aynı mahallede sokakta hareketsiz yatan bir başka Türkmenistan vatandaşı P. K. de hayatını kaybetti. Aynı gün 6 kişi daha hastaneye kaldırılırken son 10 günde yaklaşık 60 Türkmenistan vatandaşı etil alkol kullanılan sahte içki nedeniyle zehirlendi. İçki alacaksanız bildiğiniz yerden alın veya hiç almayın, sağlıkla kalın.